Merhaba sevgili çocuklar ve kıymetli ebeveynler. Mavi Fidan dergisinin Ağustos sayısı çıktı. Dergimizin bu ayki başlığı Tedbir Bizim İşimiz. Bisiklete binmeden önce kaskımızı, dizliklerimizi, arabaya bindikten sonra emniyet kemerlerimizi takıyoruz. Karşıdan karşıya geçerken önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola bakıyoruz. Araba geçmiyorsa yaya geçidinden karşıya geçiyoruz. Peki bunlar hayatın içinde başımıza gelebilecek bazı kazalara karşı aldığımız tedbirler. Peki sık sık karşılaşmadığımız, ne zaman ve nerede gerçekleşeceğini öngöremediğimiz olaylara, yani tabii afetlere karşı hangi tedbirleri alıyoruz? Bu ay dergide belli başlı bazı tabii afetler hakkında bilgiler verip bu tabii afetlere karşı alınabilecek tedbirleri anlattık. Ayrıca Fidan Sultan da afetlere karşı tedbirini aldı ve deprem çantası hazırladı. Allah Teala her türlü afet ve kazadan hepimizi korusun. Sevdiğiniz karakterlerimizden Seyyah geçtiğimiz ay yeni macerasıyla sizlerle buluşmuştu. Bu sayıda Seyyah ikinci bölümüyle huzurlarınızda. Macerayı kaçırmayın. Bu ay ayrıca Şehzade Mavi ile ağırlık kaldırma sporunu öğrenecek, araçların hızlı tarihi köşesinde pek maharetli bir iş makinesi olan kepçeyi inceleyecek, Nakış Usta ile doğa gezisinde lezzetli atıştırmalıklar yapacak, dünyanın en mutlu kuşu Dağcin ile tanışacak ve Karakulak ile Tomurcuk çizgi romanında eğlenceye doyacaksınız. Şeker Ağacı okul öncesi ekinin bu ayki başlığı ise Canım Köyüm. Hikayelerle, bulmacalarla, etkinliklerle, rengarenk resimlerle ve keyifli köşelerle köyünüze doğru bir yolculuğa çıkacaksınız. Elinizden bırakamadığınız, ilgiyle takip ettiğiniz Bilgi Bahçesi Bulmaca kitapçığında ise her ay olduğu gibi bu ayda birbirinden güzel ve zeka dolu bulmacaları çözeceksiniz. Mavi Fidan, Şeker Ağacı ve Bilgi Bahçesi bu ayda birbirinden güzel yazılarla, resimlerle ve bulmacalarla size eğlenceli saatler yaşatacak. Hepinize keyifli okumalar dilerim. Allah'a ısmarladık.